Özlemle Bil Bakalım kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda emojilerden şarkıları bulmaya çalışacağız. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım bu emojiler hangi şarkıyı anlatıyor?
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem.
Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Bir gülsen razıyım.
Güneş açmış mı? Yağmur düşmüş mü? Dön bak dünyaya.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez.
Şarkıyı bulabildin mi?
Çıkmıştık birbirimize, o güzel kupa kızıydı. Sinek valesiydim bense.
Kadın çizeceksin, onun gibi bırakıp gitmeyecek. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Ağlama ben ağlarım, can bulur mu toprağım?
Gözyaşında.
Daha fazla video için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Geceler aram oldu bak bu aralar. Daha da kanmam basit o numaralar. Seni unuttum kapandı.
Beğendiğin şarkıcıları yorumlarda belirtebilirsin.
Gözleri kömür, gömleği nakış, katlime yaman bir ferman her bakış.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum.
Sence bu hangi şarkı?
Ateşten gömlekleri bir bir yansın üzerin ve dahi kır topraktan çömlekleri.
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül kokla.
Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler.
En çok hangi müzik türünü dinlemeyi seviyorsun?
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar.
Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın.
Bu biraz zor mu?
Mayın tarlasında dolaşıp durmuşum aşk sanıp da. İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik.
Bize destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız seviniriz.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kaç şarkıyı doğru tahmin ettiğiniz yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.